Merhaba gençler, kendini genç hisseden değerli arkadaşlar. Bugün yeni bir sunumla karşınızdayım. Bugünkü sunumumda yeniden diriliş adı altında öldükten sonra haşir meydanında nasıl dirileceğimize dair delilleri ortaya koyacağım. Bunun için şöyle bir giriş yapmak istiyorum. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de bir ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Fenzur ile asar rahmetillahi keyfe yuhil arda ba'de mevtiha inne zalike lemuhil mevti ve huve ala kulli şeyin kadir. Mealen, şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine, yeryüzünü ölümünün ardından nasıl diriltiyor. Bunu yapan elbette ölüleri de öyle diriltecektir. O her şeye hakkıyla kadirdir. Bu konuyu akla yakınlaştırmak için kış mevsiminde özellikle karasal iklimde ağaçlar ve yeryüzü tamamen ölü. Hiçbir canlılık ve hayat eseri yok. Ağaçlar özellikle ayakta duran bir ceset misali. Su verme vakti geldiği zaman, ilkbahar başladığında ağaçlar çiçek, yaprak ve meyveye dönüştüğü zaman tekrar farklı bir hayat tarzına girmektedirler. Yeryüzü ise içinde bulunan tohumlar ilkbaharda tekrar yeşillenip, çimlenip bütün her taraf yeşillenmek suretiyle farklı bir hayat tarzına bürünmektedirler. Ayeti kerimenin ışığında ölen insanlar da gözümüzün önünde ölüp yokluğa gidiyormuş gibi, toprak altına girdiği zaman tamamen çürümüş gibi gördüğümüz o insanlar, nasıl ki kurumuş, hiçbir hayat eseri olmayan bir ağaca ve kuru bir toprağa hayat ve can veren, mahlukat içerisinde en şerefli, en mükemmel bir varlık olan insanı da haşir meydanında tekrar bir ağaç ve kuru bir toprak misali hayat verip canlandırıp huzuruna alacaktır. Birader, haşir ve ahireti, öldükten sonra dirilme ve ahireti basit ve avam lisanıyla, basit ve en alt düzeyde insanların anlayacağı bir tarzda açık ve vazıh bir şekilde anlamak istersen şu temsili hikayeciyi nefsimle beraber bak dinle. Bir zaman iki adam Cennet gibi güzel bir memlekete, şu dünyaya işarettir gidiyorlar. Bakarlar ki herkes ev, hane, dükkan kapılarını açık bırakıp muhafazasına dikkat etmiyorlar. Mal ve para meydanda sahipsiz kalır. O iki adamdan birisi her istediği şeye elini uzatıp ya çalıyor veya gasp ediyor. Hevesine tebayet edip o nefsi arzularını tatmin etmek için çalışıp her türlü zulmü ve sefaati irtikap ediyor. Her türlü zulmü ve baskıyı yapmaya çalışıyor. Ahali de, insanlar da ona fazla ilişmiyorlar. Diğer arkadaşı ona dedi: Ne yapıyorsun? Ceza çekeceksin, beni de belaya sokacaksın. Bu mallar miri malıdır, devletin malıdır. Bu ahali, bu insanlar çoluk çocuğuyla asker olmuşlar veya memur olmuşlar. Bu işte sivil olarak istihdam ediliyorlar, sivil olarak çalıştırılıyorlar. Onun için sana fazla ilişmiyorlar, seninle fazla ilgilenmiyorlar. Fakat intizam şedittir, fakat intizam dehşetlidir. Padişahın her yerde telefonu ve memurları bulunur. Çabuk git dehalet et dedi. Çabuk git pişmanlığını göster dedi. Fakat o sersem inat edip dedi: Yok, bu mallar miri malı değil, devletin malı değil. Belki vakıf malıdır, sahipsizdir. Herkes istediği gibi tasarruf edebilir. Bütün bu güzel şeylerden istifadeyi men edecek hiçbir sebep görmüyorum. Gözümle görmezsem inanmayacağım dedi. Hem feylesofane çok safsatıyatı söyledi. O felsefe gözlüğüyle, felsefe aklıyla çok anormal şeyleri söyledi. Evvela o sersem dedi: Padişah kimdir tanımam. Arkadaşı cevaben ona: Bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustası olmaz, sahipsiz olamaz. Bir harp katipsiz olmaz, yazarsız olamaz. Nasıl oluyor ki böyle nihayet derecede muhteşem ve muntazam bir memleket hakimsiz olur?
Ve öyle bir servet ki her saat bir şimendifer, bir tren seneye ve bahar mevsimine işarettir. O gayip aleminden, o görünmeyen alemden vagonları kıymettar ve mükemmel mallarla dolduruluyor gibi o vagonlar dolu olarak gelir, buraya dökülür. Nasıl sahipsiz olabilir? Bütün mallar yanında görülen ilannameler, beyannameler, her bir mal üstünde görünen turra ve sikkeler, her malın köşesinde asılı duran bayraklar nasıl maliksiz, nasıl sahipsiz olabilir? Sen anlaşılıyor ki bir parça frengi okumuşsun, yabancı eserler, yabancı evet eserler okumuşsun. Bunun için bu İslam yazılarını okuyamıyorsun. Hem bir bilenden de sormuyorsun. Gel şimdi sana en büyük fermanı okuyacağım. O sersem döndü dedi. Haydi padişah var. Benim cüz-i istifadem, bütün bunları cüz'i çok az bir şekilde kullanmam ona ne zarar verebilir? Onun hazinesinden ne noksan edebilir? Hem burada hapis mapis yoktur, ceza da görünmüyor. Arkadaşı ona cevaben, yahu şu memleket bir manevra meydanıdır. Bütün burada görevlendirilenlerin görevlerini icra ettiği bir yerdir. Görevlerini yaptığı bir yerdir. Bütün o garip sanatlar o sultanın bir meşheridir, bir sergi alanıdır. Bütün buralar muvakkat, geçici, temelsiz ve direksiz misafirhaneleridir. Görmüyor musun ki her gün bir kafile gelir, bir kafile gider. Daima dolar boşalır. Bir gün gelecek bütün bu yerler başka bir yere, evet, değişecek, başka bir şekle dönüştürülecek. Bütün bu insanlar başka bir yere nakledilecek. Bütün buradaki çalışmaları orada ya ceza veya mükafat olarak karşılığını görecek dedi.
O sersem inat edip dedi, inanmam. Hiç mümkün mü ki bütün bu yerler harap edilsin, tahrip edilsin, bütün bu ahali başka bir memlekete göç ettirilsin? O emin arkadaşı ona cevaben, madem inat ve temerrüt edersin, bu kadar ileri düzeyde inat edersin, gel had ve hesaba gelmeyen o kadar çok deliller içerisinde sana 12 yol ile göstereceğim ki bir mahkeme-i kübra var. Büyük bir mahkeme var. Ve orada bir dar-ı saadet ve mükafat, bir huzur yeri, bir dar-ı mücazat, ceza ve zindanları ve uygulaması olan bir yer var. Bütün bu memleket her gün bir derece boşaltıldığı gibi bir gün gelecek tamamen boşaltılıp harap edilecek, tahrip edilecek. Evet, buraya kadar haşir meselesiyle alakalı bir giriş yaptım. Bundan sonra haşirle alakalı, öldükten sonra dirilme ile alakalı delilleri sırasıyla sunumlarını yapıp vereceğim. Yeni sunumlarda buluşmak dileğiyle teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.